Binde aldım. Bir kere bakım yaptırdım. Şu anda araba 30 küsür binde. Japonlar düşünmüş, demiş ki bu koltuğu boştan yere boş bırakmayalım. Ve onun için
Tasarımcılar. Biz buraya ikimiz sığmak istiyorsak şimdi arkadaşlar sihir yapıyoruz. Hasan, sihir yapar mısın kardeşim? Ki pişman mısın? Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Nissan Micra 2008 model. Size şimdi bir sürprizim var. Bu videoda yalnız değilim. Evet. Şu şekilde bagajı açıyorum. <laughs>
Nissan'ın büyüklüğüyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nissan'ın içi aslında göründüğünden daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Bu arada arkadaşım Hasan'la tanışın. Kanalımızın yeni üyesi kendisi. Hasan, bir şey söylemek ister misin?
Hepiniz hoş geldiniz. Bundan sonra Ali abiyle beraberiz inşallah. İlk arabamız Micra'yı tanıtmaya başlıyoruz.
Hadi bakalım geçelim. Yan tarafında gördüğünüz gibi kocaman bir dev tek kapı bir araç. Bu Micra'ların 4 kapılı olanları da var ama bunun ön kapısında yani 4 kapıymış gibi kocaman şekilde açılıyor. Koltuklar öne gelip arkaya geçiş sağlanıyor. Arka taraf yine aynı 4 kapılı Micra'daymış gibi aynı şekilde size konfor alanları sağlıyor arkadaşlar. Yanda gördüğünüz gibi halojen bir sinyal tarzımız bulunuyor. Yan tarafında çok fazla anlatabileceğimiz bir şey yok. Jantlarımız teneke kapakları üzerinde bulunuyor. Şimdi aracın ön tarafına geçtiğimizde gördüğünüz gibi kanka şimdi öncelikle seyircilere soralım. Arkadaşlar aracı hangi hayvana benzetiyorsunuz? Yorumlara yazabilir misiniz? Ben de şimdi Hasan'a soracağım ama önce siz yorumlara bir yazın. Hangi hayvana benzettiğinizi bize söyleyin. Evet Hasan.
Abi şu anda benim şu anda bir hayvana benzetme.
Araç hangi hayvana benziyor? Şöyle arkası önüne geç, şöyle geç, yanına geç şöyle. Geç bir bak bakalım. Neye benziyor?
Abi gözleri pörtlek bir şeye benziyor da ne olabilir bu?
Neye benziyor işte? Hadi, hadi bakalım hadi.
Abi sana
Ben benzettim bir şey hadi. Kameranın önünü kapatma.
ördek.
<laughs> Lan nerede?
Ne abi?
Arkadaşlar araç neye benziyor biliyor musunuz?
Panda.
Hayır. Şöyle çekil. Arkadaşlar araç kurbağaya benziyor. Farları falan bildiğin kurbağa gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi kocaman şişik bir far yapısı var. Normalde bu araçların eskiyen yani bakımsız olan modellerini yani uzun kullanımlarda far yapısı yüksekte olduğu için güneşi çok yediği için çok sararmalar oluyor. Aslında bunda da başlamış. 30 binde olmasına rağmen biraz başlamış ama yine de tertemiz olduğunu söyleyebilirim farların. Farlar da halojen olarak gelmiş bu aracımızda. Burada normalde sis farları oluyor. Bu paketinde bulunmuyor maalesef. Ama sinyalleri gördüğünüz gibi burada bu şekilde konumlandırılmış. Bu Nissan'ın daha farklı panjur yapıları da var. Bunları da gördüm. Ama bunda daha şık duruyor. 2008 model bir arabaya göre gerçekten güzel bir tasarım yapmış Nissan. Tebrik ediyorum. Şimdi aracın ön tarafında gördüğünüz gibi kocaman neye benziyor bu anten?
Bayağı uzun yapmışlar.
<laughs>
Sebebini anlamıyorum ama hala da radyo çekmiyor.
Hala da çekmiyor mu?
Nasıl çekmiyor? Kocaman anten şey, radyo istasyonu gibi. Evet Hasan, başka arabada anlatmak istediğin bir şey var mı?
Bu.
Şimdi içine de geçeceğiz beraber.
Ya arabanın diyeceğim hiçbir şey yok ya.
Daha çok anlatacağız.
Japonlar yapmış. Tek kelime bu.
Japonlar yapmış diyorsun değil mi?
Tek kelime Japonlar yapmış.
Bu arada bu aracın motoruyla ilgili söylentiyi söylüyorum. Eski tip motor olduğu için arkadaşlar, bir de Japon bildiğiniz üzere çok dayanıklı bir motor tarzı olduğu için bu araçların motorları genel olarak çok sağlam olarak yapılmış ve bozulması çok zor motorlardan bir tanesi diyebiliriz. Şimdi isterseniz kaputun altına beraber birlikte Hasan'la birlikte bakalım.
Hemen geçelim.
Bu arada bilgileri de verelim. O minik arabanın Japon harikası olan eski tip motorunu size göstermek için kaputu açtık. Gördüğünüz gibi aracın ufak bir kaputu var. Aynı zamanda kaput yalıtımı yok.
Evet.
İçeriye çok ses alıyor mu araba?
Şehir dışına gitmediğim için hiç duymuyorum ya. Şehir içi zaten 70-80 genellikle.
Hiç çok fazla ses gelmiyor.
Ya aynen, çok fazla ses gelmiyor.
Yani zaten ufak bir araba olduğu için, motor da ufak olduğu için gerek duymamış olabilirler arkadaşlar.
Evet.
Şimdi motor bilgilerine geçtiğimizde motoru 1.2 litrelik bir motor var. 80 PS gücünde ufak, nacizane, şehir içinde kullanabileceğiniz mükemmel bir araç diyebilirim size.
Evet.
Aynı zamanda Hasan, bir şey sormak istiyorum. Motoru daha önce hiç yıkattın mı? Yani böyle miydi bu motor?
Abi sana bir şey söyleyeyim.
Zaten kaç binde aldım dedim.
Arabayı 8000'de aldım. Bir kere bakım yaptırdım. Şu anda araba 30 küsür binde.
Evet.
Yağ bakımı yaptırırken sadece siyah bölgeyi sildim. Zaten birazdan detaylı videoda da göstereceğimiz gibi alt tarafta demir bölümleri zaten istediğin kadar yıka, yağsı çıkmaz abi.
Çıkmaz. O her arabada var. Zaten muhakkak oluyor.
Sadece şurası parlak duruyor zaten senin gördüğün gibi, birazdan göstereceğin gibi abi araba gayet temiz. Bir de bu arabanın özelliği kule başları. Bu yaştaki arabanın kuleleri sıfır.
Evet. Aynen.
Sıfır.
Şöyle bakıyorum.
Kulelerinde hiçbir şey yok.
Arkadaşlar kazası var mı? Bilgin var mı?
Hiçbir şey yok abi.
Kaza yok mu?
Hiç 8000'de abi.
Arkadaşlar zır orijinal Micra. Zır zır.
Zır zır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz motor içi var. Aracımız 3000 kilometrede daha zaten Alman bir kadından alınmış. Arkadaşımız almış. Bir de hor şekilde kullanmış arabayı, 30 bine kadar getirmiş.
Evet.
Acımamış. Kaç senede yaptın?
1,5 yıl olmadı işte abi.
Oha be oğlum ya. Oha.
Aa, hatta evet tam 1,5 yıl oldu olmadı ya.
Şaka gibisin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motor içi de bu şekilde gözüküyor aracın. Gerçekten başarılı ve pratik bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi isterseniz aracın size videonun başında bahsettiğimiz, hatta Hasan'ın bagajından çıktığı 320 litrelik aslında küçük gözüken ama Hasan'ın oraya nasıl sığdığını size göstereceğiz.
Devasa.
Yine aynı senaryo olacak ama izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi o sihirlere haydi geçelim.
Geçelim.
İçine ve sihirlerine geçiyoruz. Hasan'la birlikte. Hasan bize anlatacak. Ben de size göstereceğim. Önce şöyle aracın içine doğru geçelim Hasan.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada normal Micra'lardan farklı bir tasarım kullanılmış. Neden? Bu tek kapı bir Micra olduğu için. Yine aynı tasarım detayları ama daha büyük, daha farklı tarzda kullanılmış.
Evet.
Kapı kolları aynı ama biraz daha büyük. Tabii ki kapı büyük olduğu için. Cebi de aynı şekilde. Ama cebini eleştireceğim çünkü cebi çok ufak. Hani bir su şişesi sığmaz. Anca ıvır zıvır, anahtarlık vesaire bu gibi şeyler sığar.
Evet.
Burada ufak bir detay var. Bunu ne için kullanabilirim? Bence bunu telefon için kullanabilirim. Çok uyumlu olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşım, arabamız gördüğünüz gibi çift cam otomatik şekilde çalışıyor. 30 binde kondisyonu çok güzel. Gördüğünüz gibi hiçbir deformasyon yok aracımızda arkadaşlar. Şöyle içini de size gösteriyorum. Vitesimizde de aynı şekilde hiçbir deformasyon yok. 220 tablomuz var aracımızda. Şuradan ayna ayarlarını vesaire ayarlayabiliyoruz. Far yükseklik ayarları. Şimdi Hasan, aracın arkası sence nasıl?
Abi hemen gösterelim.
Göster abi.
<clears throat> Ben genellikle koltuğumu geniş kullanıyorum. Ben sürdüğüm için arabayı. Bir kişi, evet.
Yani genelde ben de öyle kullanıyorum, evet.
Bir kişi rahat oturabilir.
Diğer taraftan göstereyim mi nasıl oturduğunu?
Tabii, evet. Doğru olur.
Öyle yapalım. Dur. Evet arkadaşlar, diğer tarafa geçiyorum hemen. Hoca Hasan'a bakalım nasıl sığdırmış bu araba. Şuradan da hatta gelmişken göstereyim. Buradan şu şekilde koltuklar gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz ya. Tertemiz. 30 binli çiçek gibi bir araba yani bu. Evet Hasan, yumurta gibi sığmışsın. Her yere sığıyorsun Hasan. Bagaja da sığıyorsun.
Vallahi abi.
Her yere sığıyorsun ya.
Evet, evet, çok doğru söylüyorsun.
Benim anlamadığım, sen bu arkaya nasıl sığdın? Onu göstereceğiz birazdan. Asıl olay orada zaten ne?
Evet. O birazdan sürpriz abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hasan bu şekilde rahat bir şekilde arkada oturabiliyor.
Evet, koltuğum geniş olduğu halde gayet rahat bir şekilde oturuyorum.
Koltuk da oldukça arkada bu arada.
Evet.
Hani az buz değil, bayağı arkada. Rahat mısın?
Çok rahatım. Kafamda genişlik de var, yükseklik de var.
Hey yavrum benim, adamsın be. Tamam Hasan, gel şimdi bu arada arabada bir sihir göster bize.
Hoppa.
Gizemli bir yer göster bize Hasan. Ufak bir araba yapmışlar ama arkadaşlar gerçekten her yerinde bir sürpriz var diyebilirim yani. Şimdi Hasan burayı gösterecek bize. Burada bir olay var arkadaşlar.
Şimdi normal arabalarda, örneğin senin arabandan örnek vereyim.
Evet.
Cupra'nda böyle bir şey yoktur. Bu koltuğun altını genellikle boş bırakıyorlar. Ama bu
Ya benimkinin orada ufak bir göz var ama ufak.
tamam. Japonlar düşünmüş, demiş ki bu koltuğu boştan yere boş bırakmayalım. Ve onun için, evet, onun için böyle buraya güzel bir hazne yapmışlar.
Tasarımcılar. Evet arkadaşlar, şuraya bakar mısın? Kocaman ya.
Evet.
İstediğini koy içine.
Ben genellikle enerji cemliğimi saklıyorum. Hem de soğuk da tutuyor abi, kapalı olduğu için.
Değil mi? Ufak bir araba ama gördüğünüz gibi
Ufak ve derin yerleri çok olan bir araba bence.
Vallahi kullanımı, yani kullanım alanları olarak gayet başarılı buldum ben gerçekten.
Evet.
Şöyle tertemiz arkadaşlar.
Şuna baksana. Jilet vallahi dediğin var ya.
Hemen gelmişken torpidoyu da göstereyim şuradan size. Arkadaşlar adamlar bir torpido yapmış. Sanki dersin mezar. Neyse, torpido da bu şekilde gördüğünüz gibi kocaman. Burada da cepliğimiz falan aynı şekilde. Şimdi de aracın bagajını inceliyoruz. Asıl yeri inceliyoruz. Ondan sonra da hadi bakalım sürüşe bir geçeceğiz. Ufak bir sürüşe. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın arka tarafına geçtik. Asıl sihirli bölüme. Videonun açılışında gördüğünüz gibi bu koca adamın buraya nasıl sığdığını görmek istiyorsanız eğer, şimdi göstereceğiz nasıl olduğunu. Gerçekten Japonlar güzel bir tasarım yapmış. Hani açalım isterseniz bagajımızı. Şöyle bagajımızı açtığımızda gördüğünüz zaman ufak bir araç olduğunu biliyoruz zaten bu aracın. 300 küsür litreler civarında normal bagaj hacmi var. Ama burada bir sihir yapıyor bu araç. Hani güzel bir tasarımla, güzel bir düşünceyle bu aracın bagajı 420 litre falan çıkıyor arkadaşlar. Hasan, şimdi sen bu bagajı bu şekilde sığabiliyorsun, doğru mu?
Evet.
Sığ bir kardeşim.
Hemen deneyelim.
Gördüğünüz gibi bagajı bile, kapağı bile kapatabiliyorum. Ama şimdi sadece Hasan sığıyor.
Evet.
Ya beraber sığmak istersek işte bunu <laughs> biz buraya ikimiz sığmak istiyorsak şimdi arkadaşlar sihir yaparız.
Çok şey istiyorsun abi sen de ya.
Hasan, sihir yapar mısın kardeşim? Önce koltuğu kaydır istersen. Koltuğu kaydırdık. Şimdi bunu da sökelim. Sök bunu da birader.
Hemen üst taraftan ipini de al.
Evet arkadaşlar, aynı zamanda şurada iki tane tuş yardımıyla koltukları da şu şekilde öne doğru yatırabiliyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi nasıl bir bagaj olduğunu artık, yani arabanın ön koltuğuna kadar bagaj oldu araç. Şöyle hemen gel Hasan, bin. Arkadaşlar gördünüz mü? Şuraya bakın.
Keşke sürende olsaydı.
Şuraya bakın arkadaşlar. Ufacık bir arabada iki kişi bagajına sığdık. Hatta kapağı bile kapanabilir bunun.
Evet.
Şimdi çıkalım. Çıkamıyoruz. Çıktım. Arkadaşlar koltuk raylı bir sistemle öne doğru kaydırılabiliyor. Gördüğünüz gibi Japonlar 2008 yılında, yani şu anki araçların bazılarında bu sistemler var ama 2008 yılında Japonlar bunu akıllıca bir tasarım, akıllıca bir çözüm olarak bu araca entegre etmişler.
Evet.
Gerçekten de başarılı olmuşlar. Yani çok güzel bir bagaj hacmi var. Büyümüş bagaj, güzel olmuş. Araç gerçekten güzel bir tasarımla beraber.
Bir tane daha özelliği var. Onu da göstermek istiyorum.
Nedir diğer özelliği?
Hemen bir
Bak benim bilmediğim bir şey varmış arkadaşlar. Aracın sahibi biliyor.
kapatalım bu.
Şimdi
Şimdi arka tarafta değilsin. Ön taraftasın ve ön koltuklar hafif daraldı ittirdiğimiz için. Onun için ön taraftan hafif müdahale, hiç zorlanmadan.
evet. Ön tarafa da bir tane aynı koldan koymuşlar. Neden? Bizim gibi üşengeç adamlar arkaya geçip bir daha bunu düzeltmeye uğraşmasın diye arkadaşlar.
Kızaklı sistem. Evet.
Gördüğünüz gibi aracın çok güzel, videonun çekilme amacı diyebileceğim özelliği buydu arkadaşlar. Gerçekten güzel tasarlanılmış.
güzel yapılmış bir araç. Şimdi isterseniz aracın sürüşüne geçelim. Nacizane sürüşünü yapalım ufaktan. Ondan sonra da devam edelim. Bu arada Hasan arkadaşımızla da video yapmaya devam edeceğiz inşallah. Beraber birlikte bu yolda yürüyeceğiz. Siz de kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Beğenmeyi unutmayın.
Daha güzel, daha yeni araçlarla karşınızda olacağız. Aynı zamanda böyle yeni çözüm odaklı güzel tasarımlar olan araçları incelemeye devam edeceğiz. Hadi geçelim sürüşe. Aracımızın sürüş kısmına geçtik. Gördüğünüz gibi aracımız tertemiz şekilde, sorunsuz şekilde ilerliyor. Aracın motor bilgilerini tekrar vermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar, 1.2 litrelik motoru var aracın. 80 PS gücünde, tam şehir içine uygun pratik bir araç diyebiliriz. Aynı zamanda kliması da var aracın. Şu şekilde hiç yıpranmamış tertemiz bir araç bence. Sen ne düşünüyorsun? Arabayı seviyor musun?
Abi ben severek biniyorum. Yani benim bu paralara BMW alma şansım da vardı. Yani yüksek kilometrede ama ben bunu seçtim. Japon'u seçtim abi.
Peki pişman mısın?
Pişman değilim abi. Hiç pişman değilim. Neden pişman değilim? Çünkü
Araba bu arada gerçekten çok temiz.
neden pişman değilim? Hiç masraf etmedim abi. Sadece yağ parası bir de yakıt parası. Başka hiçbir şey yapmadım arabaya.
Kalem gibi geziyorsun değil mi?
Kalem gibi sadece biniyorum abi.
Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Gerçekten tertemiz bir araç. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanmayı. Gerçi zaten kullanmış. Anasını ağlatmış kilometrenin. Daha ne yapacak bilmiyorum da. Güle güle kullansın. Gerçekten hani bir araç bile alsan bu aracı kenarda tutman lazım. Kupan araç, tertemiz, yıpranmamış. İlk binicisi gibi 2800 model bir arabaya biniyor adam. Daha ne olsun diyelim arkadaşlar ya. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, son sözlerini alayım. Videoyu kapatacağız ondan sonra.
Abi hatchback araba almak istiyorlarsa tek tavsiyem Nissan. Motor yönünden hiç problemi yok. Yağını suyunu bu.
Devam et git ha.
Devam et abi. Hiçbir şey yapma başka.
Sen nerenin bebesisin onu da söyle.
Ben abi doğum yerim Ankara ama Yozgat bebesiyim abi. Yozgatlıyım. Bektatlıyım.
Ey yavrum ya. Evet arkadaşlar, videomuz bugün bu kadardı. Gördüğünüz gibi eğlenceli bir video oldu. Gerçekten izlemenizi tavsiye ederim. Sonuna kadar izlediyseniz de teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bundan sonra bu şekilde eğlenceli, hem eğlenceli hem bilgilendirici videolarla birlikte Hasan'la beraber sizle olacağız.
Evet.
Bizi takip etmeye devam edin. Ayrıca Instagram hesaplarımızı da aşağıya paylaşıyorum. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.